Hepinize selam dostlarım. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Choo Choo Charles'ın farklısını oynuyoruz. Edward oynuyoruz arkadaşlar. Ahmet Umut ne yapıyor burada?
Enes gel buraya gel. Burada çark var. Çark çevirme var.
Çark çevirme mi?
Evet burada.
Vay canına. Nasıl yapacağız?
Ahmet götür bizi.
Bir dakika, Ahmet götürüyor. Hemen gidelim. Ne diyor? Kendi risklerini kullan diyor.
Ben zıplayamıyorum.
Ben de zıplayamıyorum Ahmet. Nasıl zıplanıyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz zıplayamıyoruz. Ahmet zıplayabiliyor. Anlamadım. Durun gelin. Bileti bileti biletimizi alalım. Şurada farklı yerler var. Oralara gidelim. Gördüğünüz gibi trenimiz geldi. Treni nasıl biliyoruz acaba? Direkt biniyor muyuz yoksa yoksa binmemiz falan mı gerek?
Bilmiyorum da.
Şuradaki adama bir soralım.
Ben hala zıplayamıyorum.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne yapıyoruz burada acaba? Aa, oo bir dakika, silah alabiliyoruz. Silah alabiliyor muyum ben? Satın al desem. Ee, evet desem. Oo, silah aldım, çok iyi. Peki nasıl kullanacağım silahı? Eşya şeyime mi geliyor? Tarih diye bir yer var. Vay canına. Tamam. Bunu kullanalım. İkinci olarak bunu kullanacağım. Vay canına. İki tane silahım oldu. Çok iyi. Umut sen de al istersen. Velet Umut.
Aldım da.
Şöyle ben de aldım.
Heh.
Aa, dokuz saniye sonra gidiyoruz. Hazır mısınız? Geçin yerinize. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidecek miyiz acaba Ahmet?
Hazırım ben. Çark, çatkan tren aldım. Çap, bomba, pu pu vuracağım.
Lazım.
Hadi bakalım.
Ama ben hala zıplayamıyorum ya.
Aha gidiyoruz. Vay canına. Trenimiz kalktı. Aa, biz buradayız. Hey. Biz buradayız tren.
Abi abi abi.
Bizi unuttun.
Alo.
Hop.
Ya bu tren şaka mı ya? Bizi unuttu ya.
Ahmet zıplayabiliyor.
Aa.
Biz, ben hala zıplayamıyorum ya.
Hiçbir yere gitmeyen bir otele.
Otele.
Ne diyor bu arkadaşlar?
Tahta sinek.
Tehlike yüksek. Hafta, sirk. Farklı farklı şeyler. Aa.
Ben zıplayabiliyorum.
Buna bilet kutusu. Bilet kutusu açıyoruz bakalım bilet kutusuna ne çıkıyor. Aa, altı tane bilet çıktı. Çok iyi. Vay canına. Galiba kutuları açmamız gerek çocuklar. E, kutuları açın. Burada adam var. Şöyle kutuyu açalım. Bu kutuda ne çıkıyor bakalım hızlı bir şekilde. Hiçbir şey çıkmadı. Burada kutuya bakalım. E, e, burayı aç Umut. Velet Umut.
Ben yukarıdayım, yukarıdayım ben.
Kutuyu aç.
Yukarıda kutuları açıyorum ben.
Hayır. Ha tamam, o zaman bir dakika, burayı açmamız gerek. Hadi açıl kapı. Hadi açılsana. Hadi. Hadi. Heh, açtım kapıyı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki bileti alabiliyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Şu bileti alalım. Heh, aldık. altı tane biletimiz daha aldı. Eyvah, ne oluyor? Sesler gidip geliyor. Aa, yukarı katı var. Çok iyi. Vay canına.
Yukarıdayım. Aa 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 aşağı düştüm.
Ah, olamaz. Ne oldu? Bir şey patladı. Geliyor geliyor geliyor. Gördüm. Çocuklar saldırın. Şurada. Fark ettim. Gördüm gördüm gördüm, saldırın.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Neredesiniz siz?
Sen neredesin Ahmet? Burayı zehirle. Oo! Çüş! Ne oluyor lan? Adam gitti. Ah, öleceğim.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Ahmet gece şuradan. Of, öleceğim. Şunu kullan hemen. Bunu nasıl kullanacağım? Ah, kullan şunu, kullan kullan.
Kullan, ben kullanamıyorum.
Ah. Sol tıka basa tutun. Geliyor geliyor geliyor. Kaçın. Kaçın geliyor. Geldi, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaçın şöyle. Vurun şuna, vurun. Saldırın şuna, silahla vurun. Ahmet vur şuna, vur. Vur şuna.
Vuruyorum Enes dostum, dikkat et.
Tamam. Dikkat et. Olamaz. Uzak dur oradan. Gel gel gel, geri kaç, geri kaç. Şuna şöyle pat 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 pat. Ben de vuruyorum Ahmet. Canı çok azalıyor. Helal olsun. Aa bak Umut'a bak ya, kaçıyor. Bu nasıl çocuk ya? Tam korkak ya.
Canım yok, açamıyorum, açamıyorum.
Şöyle.
E, o zaman medkit bak, buradaki kutuları aç. Buradaki kutuları açarsan sonrasında medkit'in oluyor. Ahmet dikkat et, ölme. <laughs> Ve Velet Umut olamaz. Olamaz Velet Umut. Zehirleniyoruz. Bir dakika, buradan gidelim hemen. Nerede ya? Burada başka savunacağımız bir şey yok mu? Bomba bomba atalım şuna. Ahmet bomba falan yok mu burada? Öldürecek bu adam bizi. Vallahi billahi kesecek bizi teker teker. Şunu bir kullanayım. Oh tamam. Şuradaki şu mermi eşyalarını da açayım. Aç şunu. Bunu da açalım. Hiçbir şey de olmadı ama umarım oluyordur. O geldi, tekrar geldi. Tekrar geldi. Tekrar geldi. Al sana. Al sana. Vurdum valla. Ahmet ne yapacağız? Şuradan şöyle koş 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 koş.
Bilmiyorum nasıl yapacağız ya. Burada vuracak silahımız da yok.
Evet, sadece bizim silahımız var. Al sana, al sana. Ne oluyor? on üç diyor da umarım ek... Yani ne oluyor be? Abi, abi dikkat et, bu zehir atıyor. Sen ne zehir atıyorsun lan? Allah sana, Allah sana. Ahmet vur vur. Vur şunu, öldüreceğiz. Mermileri dolduralım. Göreceksin sen gününü şimdi. Hop şunu şöyle aç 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 çabuk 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 çabuk. Hah tamam. Nerede bizim diğer adam? Bizim diğer adam sattı bizi. O geldi. Ahmet vur.
Olamaz.
Ah, Ahmet vur şunu. Evet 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 Ahmet vur vur. Oh hayır. Beni kimse alamaz buradan. Al sana. Al sana. Gel gel gel. Ta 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 ta. Ahmet vur şuna vur. Oo, kolundan kaçtım. Ta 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 ta. Olamaz. Ahmet yıkıyor treni. Ta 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 ta. Vur Ahmet vur.
Hayırdır oğlum, sen kime konuştun? Al sana bakalım, al sana.
Helal olsun Ahmet. Vur şuna, vur vur vur. Oh, al sana. Göreceksin sen şimdi gününü. Kaçıyor arkadaşlar. Mermim kalmadı Ahmet. Şu pat pat pat. Olamaz. Ahmet gel, acil mermi kutusu lazım bize. Çabuk mermi kutusu bulalım. Yoksa öleceğiz. Koş koş. Al şurada bir tane var. Koş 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 koş. Buradaki var mı? Yok, burada yok. Olamaz şurada. Gel lan buraya, gel gel. Kaçıyor. Tamam şunu açalım hemen, şu mermi kutusunu açmadan ölmeyelim. Ha, mermim geldi. Başka var mı mermi kutusu? Gel Ahmet gel. Kaçıyor şurada, gördüm. Koş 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 koş. Ha burada da var Ahmet. Gel şu mermi kutusunu da açalım. Koş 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 koş. Oh tamam. Bir dakikamız kaldı. Galiba bir dakika sonra başka bir yere gideceğiz. Başka bir şeyler olacak. Gelsin. Geliyor Ahmet. Ahmet geliyor. Allah sana. Allah sana. Ahmet vur şuna, vur.
Olamaz, ne yapacağız?
Vur vur vur. Durma. Bak bak şurada. Gel lan buraya. Allah sana. Suratına suratına vuruyorum. Alev atıyor. Ahmet bu ne? <laughs> Manyak lan bu. Alev atıyor bize. Kaç ulan kaç. Allah sana. Allah sana. Ha? Al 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 gününü gör. Ahmet adam öldü bizim.
Olamaz, beni de yakıyor.
Ahmet. Allah sana, sen kimi yaktın sanıyorsun ha? Allah sana. He? Sen bizim gücümüzü görmedin herhalde. Gel gel buraya gel. Olamaz. Oh, kaç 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 kaç. Buradan kaçıyorum Ahmet. Burası yanacak gibi. Kaç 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 kaç. Kaç buradan Ahmet. Kaç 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 kaç. Benim bunun mermisi var mı? Ver. Tamam. Süper. Al sana, al sana, al sana. Ahmet şuna vur Ahmet. Ben vuruyorum.
Olamaz, mermim bitti.
Nasıl bitti?
Gel lan buraya. Allah sana. Kaç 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 kaç. Of kaç. Ahmet kaç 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 geliyor. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle sıkacağım. Ta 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 ta. Olamaz. Ahmet ikimiz kaldık galiba.
Olamaz, kurtulmamız gerek, kaçmamız gerek.
Oh bana vurdu. Oh kazandık. Yes be. Oh. Vallahi öldüm sandım ya. Çok güzel, tamam. Velet Umut burada mısın? Öldüm sandım ben. Ölmemişim.
Buradayım buradayım.
Tamam gel gel gel. Oh kurtulduk galiba. Sabah sağlam geldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vallahi çok korktum öleceğim diye. Of vallahi çok korktum. Arkadaşlar <laughs> çok iyi yarışmadık mı? Bir tur daha yapalım bence. Ne dersiniz? Bir tur daha.
Evet evet bir tur daha.
Bu sefer daha farklı silahlarla olsun. Bir dakika şöyle bir yukarı çıkalım. Ahmet senin dediğin gibi çark çevirmeye gidiyorum bakalım. Bir dakikada ulaşabilecek miyim? Şöyle hızlı şekilde.
Çark değil o, çark değil.
Ne o? Hediye.
Şey o. Kasa kasa kasa.
Kasa mı? Ne kasası? Çok merak ettim.
Evet.
Şimdi daha da merak ettim.
C S G O kasa açıyor.
Hop şuradan şöyle koşuyorum. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bu parkur yapmadan trenin oradan geçemiyor muyuz galiba? Geçemiyoruzdur.
Ha, hayır hayır. Şey yapıyor sana.
Şuradan şöyle koş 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 koş. Hemen gidiyoruz.
E, para veya silah veriyor.
Oo, silahım var aslında. Ama farklı silah da alsam çok iyi olur bu arada. He.
Ama çok Dragon'un veriyor.
Açıyorum bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım ne çıkacak arkadaşlar sizce? Terk edilmiş sandık. Hadi bakalım. Oo, C S G O vay be. C S G O eskiden ne oynardık? Aa. Aa tamam. Para çıktı. Birazcık ticket çıktı.
En az paradan çıktı, en az paradan.
Ne kadar? on iki tane çıktı. En azından mı çıktı? Oo çok kötüymüş o zaman. Şuradan aşağı atlayıp ölebiliyor muyuz?
Nereden bakıyoruz paramıza bu arada?
Buradan aşağı aşağı atlayıp öldüm mü? Aa vallahi öldüm. Tamam. on beş saniye var.
Paramıza nereden bakıyoruz?
Sağ altta bak ticket'ın gözüküyor. Oradan gözüküyor galiba. Şimdi bir dakika.
Ne, aa, yirmi iki.
Burada ben hemen şuradan birkaç tane silah alsam iyi olur. Hemen hızlı altı saniyemiz kaldı. Tamam, ne alabiliriz? Ha, şundan alabilirim aslında bu arada arkadaşlar.
Mermi verir misin abi?
Satın aldım. Evet, aldım.
Ha.
Tamam, aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne aldım? Bir tane S M P mini aldım.
Bye bye tren.
Bunu da buraya koysam nasıl oldu? Oldu mu? Oldu, tamam. Ne diyor? Throwing the about family farm.
Şey, e, şey, aile, aile şeyine gidiyoruz, çiftliğine.
Galiba ılım. İyi, bu da bu zor değilmiş bu kadar. Aile çiftliğine gidiyormuşuz, aynen öyle. Ah, aa, iki tane aynı silahtan yaptım.
Evet.
Çok iyi. Oha. Durun şimdi şu ticket'ları tekrardan açalım arkadaşlar. Çok güzel silahım oldu ha. Beğendim ben bu silahı. Buradan nasıl gideceğiz? Heh, açtım burayı. Ahmet ne yapıyorsun burada? Ahmet sen misin bu? Ahmet değil ki. Bu Ahmet değil. Buradan böyle. Of, yoruldu adam. Bizim adam hemen yoruldu. Şuradan şöyle gidelim. Ee, heh, bu ha, Velet Umut burada. Bu kim? Adama bak, robot lan. <laughs> Çok komik. Tamam, bende iki tane farklı, iki tane aynı silah var ama daha farklısı. Ya fa-, aynısı ama işte fazladan şarjörlüsü arkadaşlar. Başka şarjöre falan ihtiyacım yok galiba. Ya sus, keşke trende de atlama sakın, ölürsün yoksa.
Lan ben atlıyorum, kaçıyorum buradan.
Dikkat et.
Acaba
Aa atladı öldü. Adam atladı öldü.
boş ver ya, aman ölen ölsün. Ahmet de geç.
Ya ne yapıyorsun Enes? Ben düşeceğim ya.
Bir dakika, sen mi düşüreceksin? Şey falan yok mu ya? Böyle burada silah falan vermiyor mu hiç ya?
Geliyor.
Böyle silah falan versin bize. Silahla falan tarasak daha güzel olmaz mı? Galiba yok. Gelin gelin. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geldi geldi.
Gelmiş gelmiş, burada burada gelin. Burada. To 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 to. Ya kaçın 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 kaç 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 kaç. Oh, bana nasıl vurdun? O sana. Bir dakika, vuramıyorum. Yardım edin çocuklar. Gel lan buraya.
Geliyorum.
Seni sen şimdi göreceksin günde. To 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 to. Gel buraya gel gel. Vurun şuna vurun. Oha, bana mı geldi?
Geliyorum.
Sen kime geldin sanıyorsun lan? yirmi canım kaldı. Kaç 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 kaç. Benim kaçma zamanı geldi.
Geldim geldim geldim.
Şunları şöyle bir basayım hemen arkadaşlar. Bas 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 bas, çabuk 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 çabuk.
Kaç saniye edersin?
altmış tane. altmış can, pardon yüz candan yirmi canım kaldı. Bas şunu, bas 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 bas. Heh, kırk beş canım, bir tane daha basıyorum hemen arkadaşlar. Ölmeme amaçlı. Hemen bas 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 bas. Ya siz neredesiniz ya? Beni sattınız bakın, ölüyordum sizin yüzünüzden ya.
Değil, hayır hayır ben seni kurtarmaya geldim.
Böyle tut. Vallahi sattınız beni. Bir daha size konuşmayacağım.
Yok hayır ben kurtarmaya geldim.
Bana hemen can medi lazım. Aa geldi. Ahmet geldi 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 burada. Bakın orada.
Can var orada, var burada can.
Şuradan hemen alacağım. Şunu alayım arkadaşlar. Hemen şöyle al al. Heh. Bir tane daha kullan. Hemen kullanalım şunu. yetmiş canım var. Hemen şöyle canımı yüz yaparsam çok iyi olacak. Orada orada vurun vurun, aynen vurun. Yakınlaşın biraz. Kolları hemen yakınlaşmıyor zaten. Siz yakında durduğunuz sürece kolu vurmuyor hatta. Şunu şöyle al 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 al, tamam. Şimdi bittin oğlum sen, gel buraya. Ben şimdi sana günü gösteririm. Nerede? Aa düşürecek ben bu çocuk. Gel lan buraya. Nerede? Burada. Gel buraya. Allah sana. Hayırdır oğlum. Ta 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 ta. Gel buraya gel.
Hayırdır oğlum?
Gelin şunu öldürelim. Belki öldürünce daha fazla para veriyordur. Herkes sıksın bir bakalım. Belki daha fazla para alırız. Şöyle sık sık sık. Şöyle tut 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 tut. Velet Umut sık sık sık. Bak ben bayağı vuruyor benimki. Oha çok iyi. Çok beğendim ben bu silahı. Tut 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 tut. Kaçıyor.
Aha, onu nasıl aldın öyle?
Kaçtı ya. Bilmiyorum. Vallahi benim bu silah çok işe yarıyor bu arada.
Çok para çıkmış sana.
Yemin ederim gelin.
Sen, o silah üç yüz bilet.
Şunları şöyle. Harbi mi? Oha o zaman güzel silah almışım.
Evet.
Vay be. Şunları da şöyle başka var mı? Mermi. Mermi alırsam daha iyi olacak. Mermi. Ha burada var. Mermi hemen alalım şöyle arkadaşlar. Tamam aldım. Başka? Başka var mı? Aa geldi mi? Ne oluyor? Geldi galiba, geldi. Saldırın çocuklar. Geldi. Gel lan sen. Oo silahıyla bize sıkıyor. Olamaz. Şunu hemen canımı doldurmam gerek. yetmiş beş canım.
Al.
Vursanıza şuna, vurun. Bize silahıyla sıkıyor. Canımı falan dolduramıyorum. Sıkın şuna, sıkın.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Ee, şunu şöyle canımı fulle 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 canımı fulle fulle fulle. Hadi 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 hadi.
Aa, buldum.
Heh oldu.
Aa.
Gelin gelin gelin, tarayın şunu. Bir dakika ne oluyor? Tren yakılıyor. To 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 to. Vurun şuna, vurun. Oo her yere satıyor.
Öleceğim.
Sen bittin oğlum. To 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 to. Hadi vurun vurun vurun, daha fazla daha fazla.
Ben kaçıyorum.
Şöyle siper alarak vurun. To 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 to. Aa, bana geldi. Eyvah. Aa kırk canım kaldı. Bu niye bu kadar sert ya? Bir tek bana niye vuruyorsun kardeşim? Başka vuracak adam mı yok? Dur şöyle kaç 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 kaç. Tamam kaçtım.
Ben can dolduruyorum.
Oha.
Yok etti burayı. Mermim kalmadı ki benim. Aa, hayır, beni tuttu. Hayır, öldüm.
Sıkıyorum sıkıyorum. Mermim bitti. <gasps>
Hayır. Öldüm arkadaşlar. Bu sefer hayatta kalamadım. Bayağı bana target oldu bu sefer çünkü ya. Neyse. Bu videonun burada sona gelelim dostlarım. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben beğendim Edward'ı. Ama iki kere yendik, bir kere de yenemedik.
Sana al sana.
Olsun, canımız sağ olsun.
Al.
<laughs> Kendinize dikkat edin dostlarım.
Kaçıyor kaçıyor.
Hoşçakalın. Yanlış iki tane güzel video var.
Geldi geldi.
Bunları tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.